Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Nasıl tişörtler yakışmış mı? Bana daha çok.
Evet, ikizlerimiz.
Bana daha çok yakışmış olması lazım.
Bana daha çok yakışmış.
Tabii ki bana daha çok yakıştı.
O şekilde bak ben kaslıyım oğlum.
Baba. Ne göbeğe sal dışarı, göbeğe dışarı sal. He, şimdi oldu. <laughs> Tamamdır. Bugün annemden çok istediğim bir şey almış. Bu ne anne?
Ters tutuyor.
Evet.
Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk'ün
Nurettin 2 senedir bana yalvarıyordu.
Aa, ters tutuyorsun. Heh.
Ve ben sonunda buldum. Kemal Atatürk imzası.
Tek.
Niye düzelmiyor?
Dövmesi. Dövme yapacaklar. Başarılı olabilirlerse tabii ki geçici dövme.
Babama ejderha çizeceğiz.
O ejderha değil, yılan.
kalıcı arkadaşlar, bu arada kalıcı dövme kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Hem cildinize zarar verir. Tabii ki silinebiliyor ama orada belli bir iz kalıyor bildiğim kadarıyla.
Benim ayağımın altında komodo ejderi var, çaktırmayın.
Geçici çıkartmalarla kendinizi tatmin edebilirsiniz.
Yani.
Aynen öyle. Çünkü fikirler değişiyor.
Şimdi önce kobay olarak beni kullanıyorlar. Bana da aldıklarına bir bakar mısınız arkadaşlar?
Ejderha.
Bu nedir arkadaşlar? Cık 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 cık, ne oluyorsunuz?
Kuşlarımız didişiyor şu an.
Ha.
Hemen başlayalım.
Başlayalım. Şimdi bu nasıl oluyor şekerim?
Tarif etmiştim Nurettin.
Onu çıkar yavaş yavaş.
Kal. Aha.
Koluna.
İyi de ben bunu bir saniye nasıl düzgün görünüyor?
Nasıl?
<laughs>
Lan şuraya yapacağız bunu.
Ha.
Şöyle değil mi?
Evet.
Nurettin yardım eder misin oğlum?
Getir baba.
Şuradan yukarı.
Şuradan şöyle.
Bir saniye.
Bir şeyini çıkarsanız jelatinini.
Çıkar gel.
Jelatinini çıkarttık hayatım. Bunun kafası mı yukarı gelsin? Kuyruğu mu?
Kafası yukarı gelsin.
Yukarı gel.
Kafası yukarı gelsin, tamam.
Yapıştırıyorum.
Yapıştır evlat. Hı.
Şimdi evet ıslayacaksınız.
Isıtacağız mı? Hadi ya. Çek baba.
Bezimizin ıslaklığı az gelirse tekrar ıslatabiliriz.
Kımıldatma. Az geliyor hayatım. Tekrar ıslatalım bunu.
Kızım.
Söyleyeceğim, ıslatır mısın?
Koş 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 koş, çabuk çabuk, seri seri seri. Lütfen seri olalım.
Evet. Kobay olarak ben deneniyorum. Nurettin ısla. Aa, dur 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 dur. Hiç kımıldatmadan.
Baba elini sıkma yoksa kımıldar.
Ver bana. Sen tut. Tamam babam. Bu ne kadar kalması gerekiyor hayatım?
Islandıktan sonra kalkılıyor bildiğim kadarıyla hemen.
Emin misin?
Baba aşağı sağ sol her yeri yap bak.
Yapacağım. Yoksa eksik çıkar.
Sonra ejderha olur kedi.
Ejderha olur ejderha.
Ha.
Şuradan tut.
O yılan bir kere.
Şuradan tut, ıslayayım yukarıyı. Bırak. İyi de ben burayı niye ıslıyorum? Burada bir şey var mıydı?
Yoktu.
Hadi ya.
<laughs> Orada çiçek böcek var.
Hadi canım.
<laughs>
<laughs>
Bayağı bir ısladım ama ben bunu. Hülya.
Tamam. Olmuştur büyük ihtimalle.
Çekeceğiz mi, bekleyeceğiz mi peki?
Bence bir kenarından kaldırıp bir deneyin yapışmış mı diye.
Bir saniye. Bir saniye.
Çok heyecan yaptı şu an eşim.
İlk defa ne diyorlar buna?
Ejderha çıkacak çünkü. Düğme.
İlk defa düğme yaptırıyorum ben.
Ben yapardım mor düğme.
<laughs>
Tövbe yarabbim yarabbim.
Bir köşesinden dene bakayım baba.
İstersen bir bekleyelim baba.
Çıkıyor. Çıkıyor yavaşça çek.
Hadi canım.
Çıkıyor. Çıkıyor, çek çek.
Biraz daha beklemesi lazım.
Hayır hayır çek.
Çok merak ettim ya, hadi.
<laughs> Aha babamı dö... Ay.
Allah canınızı almasın. Bu nasıl bir şey böyle?
Baba şunlarınki de çıkmıyor.
Şöyle.
<laughs>
Appa! Sileyim oraları.
Görmüyoruz ki bir şey. Bakabilir miyiz?
Ya bir dur. Bir dakika.
Ömrü hayatımda yaptırmam.
Kolunu görebilir miyiz?
Kurup kurup. Söyle pet şunu getir. Havluyu getir. Havlu, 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 mor havlu.
Çok mu? Sakin, relax.
Ama yılanın kuyruğunda gülü daha yeni fark ettim. Bakayım bende olmuş mu? Ana ne güzel olmuş la.
Kıpırdatma, gayet güzel olmuş.
Dur lan tut. Hey, hey.
Yapma çıkar.
<laughs> Geçin yerinize.
Şöyle şöyle.
Vay be.
Döv döv orayı döv.
Çok ıslatmamak gerekiyor demek ki.
Şöyle mi dövüyoruz?
Kurumasını bekle sadece.
Bence de kurusun şimdi.
Evet, Nurettin'e geldi sıra.
Tekrar görebilir miyiz?
Tabii.
Babam ejderha dövmesi yaptırdı.
Bence gayet güzel olmuş.
Eşim beğendin mi?
Ama kalmasını istemiyorum tabii ki. <laughs>
Neden?
Niye?
Yaptıran sensin hayatım.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra Nurettin'de.
Evet, başlıyoruz.
Abim hemen hazır ya.
Çok heyecanlıyız Nurettin.
Abi yanlış yaparlarsa görürsün yalnız.
Koy yerine, yere.
Jelatin çıkardın mı?
Hayır.
<laughs>
Lütfen jelatini yavaş çekelim. Geli, geli.
Şöyle düz tut. Bakalım bu nasıl olacak. Sen hiç kımıldatmıyorsun, hiçbir şeye karışmıyorsun. Ben
Usta profesyonel dövmeci.
profesyonel dövmeci olaraktan çekelim lan. Lan inşallah berbat etmeyiz ha.
Oo, abim şu an çok kötü bakıyor.
Yok yok, bir şey olmaz.
Abi sık.
Ben de arkaya bakayım.
Abin şu an çok heyecanlı çünkü 2 yıldır istiyordu benden.
Abi elini sıkma.
Çıkmıyorum şu anki kolum uyuştu rahatlıkta.
İşte sıkma.
Rahatım.
Mustafa Kemal Atatürk. Bu arada rahmetle anıyoruz kendisini.
Tabii ki de.
Bir de yamuk çıkıyormuş abim, çok şey yapıyormuş.
Şomazlık yapma. Ondan sonra abim, anam bana bulur bahaneyi. Yapamadım da pırtası da. Bak benimki ne güzel oldu.
Çünkü ben yaptım bak bak.
Sus lan.
Çıktı aşağı artık ya, kağıttan ayrıldı.
Ya bir dur.
Artık kaldırabiliriz.
Emin miyiz?
Kenarından bakabilirsin seninki gibi.
Eyvah, koptu lan bu.
Kopmadı kopmadı, devam et. Devam et devam et.
Hadi canım.
Görebilir miyiz?
Oo valla Nurettin'inki valla çok daha güzel oldu.
Dokunma dokunma ıslakken.
<laughs> Yanlış söndü var.
Görebilir miyiz?
Süper oldu ha.
Yarın inşallah montu giydiğimde bu çıkmaz.
Çıkarsa ne kadar?
Ben yapıştırdım oğlum.
Ne zaman göstermeyi düşünüyorsunuz?
Yeri gelince.
Haydi.
Ben 10 yıl banyo yapmam.
10 yıl mı?
Nusret diye beni dövüyor.
Lan dur. İndir lan.
Ama yanıyor.
Hadi görelim.
Aha.
Oo, gayet güzel olmuş.
Aha.
Süper, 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 süper.
Gel gel kadraja gel. Gel.
Gel böyle. Sen öyle, ben böyle.
Buyurun.
Abimki görünmüyor.
Aşağı indir biraz evlat.
Tamam.
Biraz yukarı evlat. Ulan benimki ne oldu böyle la?
Gayet güzel oldu.
Babamınki.
Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum.
Abi git yerine. Abi.
Dövme yaptıracaksanız bu şekilde hevesinizi almak için geçici dövme yaptırın diye öneride bulunuyoruz.
Üzülüyor lan bu.
Diğer iğneli dövmeler vücudunuza zarar verir. Bunlar istediğiniz zaman çıkabilir.
Abi çıkarma.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Benim tişörtüm daha yakışmış bakabilirsin.
Yok, ben daha yakışıklıyım.
Atatürk.
Yılan bu ne lan?
Ejderha. <laughs>
Ejderha bu ne lan? Hoşça kalın.